Gördüm.
Bak ben daha güzelim diyor, poza bak. Ya ay parçası gibi de yüzü.
Ay canım benim. Sağ ol. What is your name? Sen İngilizce biliyor musun?
Aa, poz veriyor. Ah kıyamam ben sana, ben sana.
İngilizce biliyor musun?
Aa, bak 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 nasıl yaslanıyor bak.
Beni çok sevdi bak. Bak sana selam bile vermedi.
Evet seni. Aa, bana erkekler veriyor bebeğim, kadınlar kıskanıyor.
Gördün mü? Aşkım benim. Değil mi? Öyle mi? Aa duy, duy Türkiye.
<laughs>
Bak ne dedi.
Bak ne diyor bak.
Hadi Allah'a ısmarladık.
We go. Ha çağırdı bak.
Öpücük öpücük.
Bak.
Oh hadi bay.
Bak beni de çağır. Ben geleyim mi?
Hadi gel. Önce yüz vermedi.
Ha? Oraya oturayım mı? Oraya. Bir şaplat bir daha. <laughs> Bir daha şaplat. Oraya oturayım.
Hadi.
Ah.
Hadi gidelim gel.
Ay çok tatlı. Ay yüzü de nasıl güzel. Kurban olurum ben sana ya. Bak sana.
Gel gel.
Kıyamam ben sana.
Hadi yürüyelim hadi gel.
Ha? Hadi.
Hadi bir tane. Bay bay abla, bay bay ablacığım.
Hadi bye bye bye.
Teşekkür ederiz.
Yelpaze de aldığınıza göre artık sıcaktan şikayet edemezsiniz inşallah.
Ay biraz yoruldum Banu be.
E sen de hemen yoruluyorsun Safiyeciğim yani.
Gel şöyle oturalım. Aa yoruldum biraz oturalım sıcak.
Ben topuklarla yorulmadım. Sen yok, sende de topuk varmış canım.
Hmm. Gel. Ha var. Otur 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 yes. Otur okey. Okey. Ya işte gördün mü? Ay ne yakışıklılar bak bunlar da.
<laughs>
Sen de bir tane hangisini beğendin?
E bunun bak saçı da taralı. <laughs> Hangisini beğendin mi?
Thằng này đâu rồi?
Aa, ay bunlar tam tipikler ya.
Thiện đâu rồi?
How are you?
Ya ben hiçbirini almayayım ya. Ben bunları Alaaddin lambasına koyup halıya götüremem Türkiye'ye.
How are you? Beğenmedin değil mi?
Değmez.
Beyaz.
Sài Gòn thiện đi.
Beğenseydin gözünün yaşına bakmazdın.
Mà nó biết nói tiếng Anh luôn thì.
Evet ben.
<laughs>
Bak bunlar çok burada artist galiba bunlar. I am singer.
Bunlar
Eh, my name is Safiye Soyman.
ya öğrendiniz değil mi?
Ya Türkiye.
Bak iki kişi daha öğrendi seni.
Turkish. Türkiye.
Việt là ai?
What is your name?
My name's Quốc.
Ha?
Quốc.
Sen buralı mısın? Vietnamlı mısın?
Việt Nam.
Vietnam. Ha.
You're from Vietnam.
Vietnam.
Việt Nam.
Ya güzel. Ne iş yaparsınız?
Bunlar müzisyene benziyor ya.
Hỏi
Ha?
Ne, ne iş yapar?
có đại ca biết tiếng Anh không?
Uh.
Việt thì không có gì.
Şey, ben ben şarkı söylüyorum. Sen de buna vuruldun ama ses etmiyorsun, boş ver.
Yok, kalemim değil.
Bye bye, thank you very much.
Yok yok.
Neyse bu çok az da olsa
Kalemim olsaydı hemen Alaaddin lambasını halıya koyup götürmüştüm.
çok ay biliyorum, anladım zaten tavrını. Neyse onların da gönlü olsun, birazcık böyle kendimizi gösterelim.
<laughs>
Thank you. Ay ne kadar güzel mor. Çok mersi, teşekkür.
Aldık bebeğim.
Evet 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 teşekkür ederim.
Ya çok mor mor pek güzelmiş.
Çok evet evet.
Ya.
Çok mersi, teşekkür. Ay onu da alalım dur. Dur alıyorum ben onu. Bende var para. Ben alalım onu.
Sen zenginsin, bende para ne gezer.
İstiyorsan alayım yavrum, sana da alayım.
Yok teşekkürler bebeğim.
Ha?
Teşekkür ederim.
Şu bunu hafif olsun diye şuradan.
Ay.
How much? Money money. Gel kadın gel.
<laughs> Gel kadın gel.
Bu ne kadar? Ben bilmiyorum. Bu, bu kadar yeter mi çocuklar? Bilemedim. How much money? Tamam. Thank you very much. Aa, ne istiyor benden? Ben anlamadım. yüz lirayı bunu mu vereceğim? Bunu mu vereceğim? Ah. Kaç liraya aldım ben ya? Kaç dolar aldım bilmem. Kaç dolar aldım ki bilemedim.
Ay. Kaç dolar aldık, bizi bizi kandırdılar galiba. Ha, ne, ha resim çektirecekler. Evet, evet, evet foto. Ay sevgilisini aldı geldi. Gördün mü? Aa, kadın kıskandı kız. Görüyor musun?
Ya.
Aa, kıskandı bizi.
Ya.
Ha, evet hadi gel.
Facebook, Facebook.
Yeah. Ay, ne, Facebook mu? Ne istedin benden? Anlamadım. Ay, ne diyorsun? Safiye Soyman. My name is Safiye Soyman. Ha, Instagram'da takip etmek istiyor beni.
F à?
Ha, Safiye Soyman. My name is. Ne, ne diyor anlamadım. İngilizce biliyor musun? Aha, ne istiyor?
Siz yazın diyor.
Safiye Soyman. Ben sana doymam. Al.
<laughs> Ay bak.
Ben bilemedim.
Vallahi sen de kalırsan benim gibi buralarda başlayacaksın.
Gözüm.
Gel.
Ay vallahi bilemedim.
Gel.
Dur. Gö ya, S, S'nin S'si.
Faik eniştemize ne şey veririz sana hesap.
Sakızın S'si. Sa. S, S, S. Sorry'nin, Sorry'nin S'si.
Ay Allah'ım.
Ha, S, S, O, O'nun O'su, ormanın O'su. Ay Allah ben.
Ormanın o anladı. Ormanın o'su. Güzel.
Okey, okey'in O'su. Sorry'nin S'si. Okey'in O'su.
Süper. Süper. Muhteşemsin.
I love you'nun Y'si.
Oo süpersin. Anladı hepsini.
E, Y'si. Oh my God'ın M'si.
Nói tiếng này đâu phải tiếng Anh đâu đúng không?
M'si. Oh my God'ın M'si. My God'ın A'sı.
Bu kadın kıskandı seni ve çözecek seni. Bak.
Em đâu em đưa cho họ coi coi phải không?
Ne?
Phải tên là không?
O, ne, ne harfini nasıl söyleyecektim? Söyle İngilizce bir şey söyle.
Sen biliyorsun ya.
Ee, ay,
<laughs>
I love you. Sorry. Seven. Seven'ın, seven'ın neyisi?
Bir dakika dedi, düşünüyorum. Think yapıyorum da.
Seven'ın neyisi? Ne? Seven. Okey. Soyman.
Ah. Hadi bakalım.
Safiye Soyman. Okey tamam hadi gidiyoruz.
Hadi bye bye.
Okey, okey. Okey. Thank you Safiye.
Ay.
Thank you very much. Ay ne güzel. Bye bye. Bye bye. Bye.
Dünya güzellerimiz Hoan Kim Gölü çevresinde gezinirken birazcık yoruluyor ve soluklanmak üzere bir banka oturuyor.
Safiyem.
Efendim canım.
Ya bir iki fotoğrafımı çeksene sevgilime yollayayım ya.
Olur.
Gel gel bebeğim gel.
G- gidelim de şu hayalet sevgilini at, nereye atacaksan gel.
Ne hayaleti ya, ne hayaleti ya. Gel hayatım gel gel. Şöyle çok güzel ama resmimi çek de aşkım desin ki ne kadar güzel.
Ne?
Hadi hadi çek çek.
Hadi.
Çekilelim mi? Tamam.
Evet şöyle bir çek.
Ay bu ne aşkmış böyle kardeşim ya.
Göle karşı. Evet.
Bir Faik istemedi böyle bir fotoğraf.
Ah.
Şöyle gel gölün kenarına doğru gidelim.
Hadi gel. Gel.
Ha ha.
Gölü de gör. Gölü de şöyle bir gör.
Böyle.
Evet. Evet, evet.
Böyle duralım mı?
Duralım aşkım.
Nasıl daha iyi?
Şöyle evet evet.
Sen bu tarafa geç.
Heh, tamam tamam.
Tamam mı?
Geçtim.
Ben bu tarafa geçeyim.
Ha, selfie mi yapıyoruz?
Ha sen, ben bu tarafa geçeyim. Bir dakika dur.
Tamam. Hadi bebeğim.
Ama sen daha uzun boylu çıktın. Ne diye giydin bu kadar yüksekleri?
E sen de topuklusun hayatım.
Hayır az benimkisi.
Nerede az? Vallahi benimki kadar.
Vallahi. Hadi sen bu biraz aşağı doğru in.
Aa. Tamam ineyim.
E, azıcık daha in.
Ne yapayım kısaysan?
Hayır ine. Kısa değilim hayatım.
Sen de topuklusun.
Benimki ideal boy.
<laughs>
Gel. Benimki ideal boy.
Ama aynı topuktayız.
Hayır benimki bak azıcık.
E göster. Göster neresi azıcık?
İşte bak gördü azıcık. Aha bak çok az.
Aa, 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 yemin ediyorum benimki kadar, bakar mısın?
Çok az. Seninki çok.
Oh my God.
Gel yürü gel. Gel sen fidan boylum gel.
Söyle.
Ne yapalım şimdi?
Evet söyle. Şöyle güzel çek. Desin ki sevgilim ne kadar güzel Banu'm bugün desin. Bana bir kez daha aşık olsun.
Gel hadi çektiriyoruz.
Evet, peynir deyin hanımlar. <laughs> Şahane, gayet güzel. Tam da Banu Hanım'ın sevgilisine göndermelik kareler. Tü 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 tü, kırk bir kere maşallah.
Ay ama ters ışık ya. Ya Safiyeciğim güzel çek beni ya.
Neresi ya? Dur bir dakika.
Bir kez daha aşık olsun aşkım.
Sen daha çok çık hadi.
Ya şöyle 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 dönelim ya.
Nereye yani?
Ya of. Ters ışıktayız ya.
Ay nasıl yani?
Ya şöyle dönelim şöyle.
Aa, nasıl ters iş? Çekiyoruz. Çek, gülecek misin?
Aşkım. Öpüyorum onu.
Hadi bir de böyle ay!
Ay! Ay gitti telefonum.
Allah kahretmesin.
Ay Safiye ya, ya yapacağını sonunda yaptın ama ya.
Aman çevir. Hadi bir de böyle ay!
Ay! Ay gitti telefonum.
Allah kahretmesin.
Eyvah! Ne yaptınız Safiye Hanım? İnşallah yedeği vardır telefonun.
Bütün resimler, aşkımın resimleri de gitti. Ya of of Safiye, of Safiye.
Ay ne yapacağız?
Oh my God.
Helal! Ablanız kurban olsun. Benim dünya güzellerim.